Merhabalar, yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aldığım bilinçli ya da bilinçsiz fark etmez bir kararla karşınızdayım. Tıpkı sizin hayatınızda her 10 saniyede bir farkında olarak ya da olmayarak verdiğiniz kararlar gibi karşınıza geçmeyi seçtim. Bakalım bunun size, bana ve dünyamıza katkıları neler olacak? Ben ne söylersem bu videoda hangi algı bilinçle birleşip dünyayı çok daha güzel bir hale, evvela kendimizi hayat sahnesinde ben de varım şekline dönüştüreceğiz. Bunun için neler mümkün dedim. Şimdi bir dün ele aldığım yorum vardı. İsmini vermek istemeyen izleyici tarafından. Dedim ya, hayat her zaman kusursuz alandan işlemiyor. Bazen kekeleyeceğiz, bazen tökezleyeceğiz. Bakalım bunların hediyeleri neler? Görsek nasıl olur? Şöyle bir yorum almıştım. Demişti ki işte bilinçaltımda olmuyor, inanmak istiyorum ama yapamadım gibi. Onun cevabını bir önceki videoda vermiştim. Hemen şuraya bırakmış olayım. Aynı yorumcu diyelim şöyle yazdı. Yine müthiş bir katkı. Bakalım hangi cevaplar mümkün. Dedi ki peki tamam, siz bunu dünyanın daha iyi bir yer olduğunu kanıtlamaya çalışırken tecavüzcüler, gaspçılar alanından nasıl açıklarsınız? Ben de açıklamayı seçtim. Bakalım neler mümkün. Instagram'da da söyledim. Ben kalben ikna oldum. Instagram'da da düzenli olarak başka neler mümkün diyerek paylaşımlar yapıp kendimi böyle huzur alanına çekiyorum. Sizin de oraya gelmeniz için neler mümkün? Elif Demir CN Instagram adresim. Unutuyorum. Bazen açıklama kısmına yazmadığım oluyor. İşte böyle kolaylıkla bir şeyler olsun seçtiğim için, bu alandan işlemeye çalıştığım için biraz böyle o heyecanla kaçırdığım noktalar olabiliyor. Bakalım onun hediyeleri neler. Peki neden bu dünyada tecavüzcüler, işte neden bu dünyada kötü dediğimiz olumsuz duygular, olumsuz alanlar, gaspçılar, işte hırsızlar gibi insanlar, olaylar, durumlarla karşılaşıyoruz? Madem dünya bu kadar işte bu enerji çalışması yapanların, böyle Pollyanna gezenlerin harika olarak bahsettiği, yuva olarak alıp kabul ettiği bir yer. Biz neden bunu göremiyoruz? Yani bu olaylar varken nasıl bunlar mümkün olabiliyor diyenlere bir cevap olsun. Çok güzel, benim kalbimde müthiş bir tatmin yaratan, farklı bir alan açan bir cümle. Körler ülkesinde görmek hastalık sayılır. Hiç tecavüzcülerin, gaspçıların, ya söylerken bile böyle ruhumuzu daraltan o durumların, olayların, kişilerin bakış açılarının olmadığı bir dünya düşünelim. O zaman iyi denen bir şey olur muydu? Ya da her şeyin kusursuz olduğu bir dünyada gerçekten her şeye kusursuz şekilde bakabilmemizi sağlayan kapılar olur muydu? Bir daha düşünelim. Bilinçli zihnimiz de ikna olacak buna. Çünkü zihnimiz sonuçlandırma yapmayı, ikna edilmeyi çok sever. İkna olmak için dinleseniz ve ikna olsa, zihninizi sustursanız, körler ülkesinde görmek hastalık sayılır.
Görmek büyük bir nimet bizim gözümüzde. Herkes kör olsa bu sefer görmek bir hastalık sayılır. Doğru. Yani ben gülmenin kıymetli olduğunu anlatmak için ağlamaya ihtiyaç duyabilirim. Ya duymasaydık güzel olur muydu? Bilemeyiz. Şu an olduğu hali çok iyi işte. Bunu anlayıp kabul etsek neler mümkün. Farklı yollarla anlatmak için başka bir alan seçtim şu anda. Dediğim gibi enerji akıyor, geliyor ve seçim yapıyorum. Bakalım neler olacak. Şu defterde gördüğünüz siyah kediye bakın. Bu defterin üzerinde siyahla karalanmış alanın çevresindeki beyazlığı görebiliyor musunuz? Bu sadece gri'nin üzerinde olsa, şöyle siyahla birleştirilmese daha sade olur ve beyaz o kadar ön plana çıkmaz. Orada siyah olduğu için beyaz çizgiler daha ön planda. Zıtlıkların hediyesini algıladık mı? Hep bu alanda kalsak, bütün olumsuz duyguları daha fark ettiğimiz anda yakalayıp, bütün olumsuz insanları, kişileri, durumları şifalandırsak. Yahu derviş miyiz? Bu kadar gönlümüz nasıl geniş olur? Her zaman olmayabilir. Kendimizi de böyle alıp kabul etsek. Ve olmadığı zamanlarda da bugüne kadar geriye dönüp baktığımızda veya bundan sonra yaşadıklarımızda daha geniş bir açıdan gözlemlesek. Yaprağa değil, ağaca değil, ormana odaklansak. Biz evvela iyi olsak bütün dünya nasıl değişir? Komşu olduğumuzu düşünelim. Burada toplanmış şu an beni izleyen, şu an katkı almayı seçenler için. Yan yana oturuyoruz. Evlerimiz var çok güzel. Sokağa her geçtiğimizde birileri çöp atıyor. Ben komşuma gidiyorum, şikayet ediyorum. Size geldim. Dedim ki ya bu kim bilmiyorum, sürekli evimin önünü kirletiyor. Yani ben kendi alanımdan bakıyorum, dünyayı da kötü bir hale getiriyor. Şikayet ediyorum. Bana siz gelip diyorsunuz ki şikayet ne güzel, sen onu nasıl şifalandırırsın? Şikayet mi nasıl güzel olur? Siz diyorsunuz ki bana şunu diyorsunuz, neler yaşarız böyle bir şey olsa. Şikayet varsa fark etmek vardır. Ve bu durumu iyileştirmek güç, iyileştirme gücü bizim içimizdedir. Ve biz onu alıp kabul etsek, daha fazla kişiye ulaşsak ve bir süre sonra bu fark ettiğimiz durumda çöp atanı şikayet etmekten o çöpü alıp temizlemeye geçsek ve herkes bunu kendi alanında yapsa, benim evimin önü, sizin evinizin önü, hatta gönlüm enerjim yetiyorsa ben bütün sokağı süpürsem, o zaman nasıl olur?
Her yaşadığımız durumu, olayı şöyle bir gözden geçirsek. Bugün daha başka neler mümkün diyerek bu dünyada daha iyi ihtimallerin olduğunu gerçekten alıp kabul etsek. Evet, bu dünyada kötü olarak adlandırdığımız, sınırlandırdığımız kişilerin de katkı olduğunu, biraz böyle can yakıcı biliyorum. Ama biz canımız yanmadan daha geniş bir perspektiften baksak. Bugün okudum, çok güzeldi. Hazreti Ebu Bekir dedi. Ne zaman bir şeye sabrın kalmadığında Allah'ın sana ne kadar sabır gösterdiğini hatırla. Bakıyorum kendime dahi, çevreme tahammül edemediğim bugüne kadar birçok alan oldu. Belki bundan sonra da olur. İşte onun hediyesi neler? Her şeyle %100 barış içinde olsak, kavgamızla, savaşımızla, bugüne kadar yaşadıklarımızla çok kolay gözükmüyor. Ama biraz seçerseniz kolaylık mümkün. Çünkü neden biliyor musunuz? Eğer ki çok sıkıntılı bir durum yaşadıysanız, anne babanızdan, çevrenizden, belki hiç tanımadığınızdan gördüğünüz bir kötülük varsa, bugün sizi bu videoda tutarak başka bakış açılarının da hakim olduğu duruma iteledi. Ne kadar güzel bir alan. Peki başka hangi alanlar açar? Başka nasıl hediye olur bu durum? İşte bu gözden baksak, bu dünyaya böyle katkı sunsak, o zaman dünya bizim için nasıl çalışır? O zaman insanlar bizim için neler yapar? Ya da biz kimlere nasıl katkı oluruz? Dünyayı daha iyi bir yer yapmak, yuvamız olarak alıp kabul etmek mümkün. Tabii bunun için önce kendimize arkadaş olmalı. Tabii bunun için önce kendimize evet ben senin yanındayım demeliyiz. Hata yaptığında, kusur işlediğinde. Çünkü var, insanız. Zaten fıtraten böyle yaratıldık. Hepimizin içinde iyilikte, kötülükte, kalpte, zihinde, ruhta, sonsuz, sınırsız, trilyon tane hücremizle birleşerek bizimle birlikte bu alanda. Ve bu dünyaya taş olarak değil, kumaş olarak değil, ne bileyim nasıl güzel tarif edersem siz beni anlarsınız. İnsan olarak geldik. Ve galiba varlıkların en yücesi. Çünkü Allah ruhundan üflemiş. Hem hiçbir şeyiz hem her şeyiz demek. Hiçbir şeyiz nedir? Dünyada sadece bir noktacığız. İşte bütün evrenleri, gezegenleri, galaksiyi düşündüğümüzde küçücük bir noktayız. Hiçbir şeyiz. Bugün ölüp gideceğiz. Belki adımızı hiç duymamış nice kimseler olacak. Duymaları için neler mümkün güzel şekilde. Peki hem her şeyiz ne demek? Bugün siz kendinizde bir şeyleri değiştirip şu konforlu gördüğünüz, Kendinizde sorguladığınız, suçladığınız ya da çevrenizde yaptığınız hareketlerde bir nebze olsun ufak değişiklikler yapsanız. İnsanlara ya da kendinize daha iyi bir dünyanın hakim olacağını biraz olsun anlatsanız, ufak bir hareketinizle, bakışınızla size hangi kapılar açılır? Bu dünyanın sahnesinde gururla yürümenizi sağlayacak hangi bilinçler oluşur? İşte bunun için neler mümkün? Böyle içimizde kırılgan noktalar var. İşte ya o da bunu yapmadı ki, buradan bakmadı ki dediğimiz olabilir. Daha iyisini göstermesi için size o an gönlünüzün ne kadar geniş olduğunu anlatmak için size öyle gelmiş olabilir. Biraz daha sabretseniz. Yani biz ne yaparsak yapalım gören, yine de bize tokat atıp işte ne bileyim başımıza taş yağdırmayan bir Rabbimiz var. İşte bunu ateistler izlese ben nasıl anlatırım? Her zaman başka bir olasılık var. Daha iyi olanın derdine düşersek daha iyi alanlar açacağız. Bunu size dedim ya, çok Pollyanna bir hayattan anlatmıyorum. Kimse bunu size alıp sunamaz. Çünkü şundan kesinlikle eminim. Her konuda olma yolunda adım atan birçok kişi, peygamberler dahi zorluklarla sınandı. Biz kim oluyoruz ki? İşte dedim ya, ne veriyoruz ki? Neyi almayı talep ediyoruz bu dünyadan? Bir bakalım. Bir de önce kendimize verelim. Yine 10 dakika doldu. Ama birkaç soru örneği daha. İşte daha önce yazmıştım, katkı alıyordum. Her videomda da böyle birkaç ufak soru bırakmıştım. Siz de bunları sorsanız kim olursunuz bir bakalım. Verimli vakit geçirmem için neler mümkün? Mucizelerimi yaşamam için neler mümkün? Problemlerimizin çözümü için kolaylık, neşe ve ihtişamla neler mümkün? Bu alanda kalırsanız, bu sorularla yaşarsanız, hayatınızda sonsuz katkı olacak nice alan açılacak. Biraz olsun bugün kendi kalbinize güvenmeyi, benim ilginç bakış açılarımı alıp kabul etmeyi seçerseniz muhteşem dönüşümler yaşayacağız ve paylaşacağız. İşte bu kanalda o dönüşümleri paylaşmam için neler mümkün? Ben çok hevesliyim. Size nasıl katkı olursa öyle sunmaya niyet ettim. Bakalım bütün herkese ve bana şifa olsun. Neler mümkün? Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.